Sosyal medyadan, Facebook'tan tanışarak evlenmiştim. 4 yıldır evliyim şimdiki eşimle. 10. günde sözlü bir evin satışını kendisine vermemi istedi. Tartıştık. Daha önce böyle bir gündemimiz yoktu diye. Ama 4 yıldır hayatımı zehir etti. En son yine geldi, oradaki evimi sattım. Evlilikten önce almıştım. Yaş kemale ermiş. Yuvayı kurtarabilir miyim diye verdim evin tamamını, satışını. Ödül olarak da kendi cep telefonunun fotoğraflar bölümünün çöp kutusundan 2 yıldır beni aldattığı adamı yakaladım. Adamla çok samimi fotoğraflarını yakaladım. Beni koruyacak bir yasa yok mu bu ülkede? 62 yaşındayım, 63'e gireceğim. Arabamın camları kırık. Üşüyorum, sabah olmuyor. Kovadan bir soba yaptık. İlerleyen saatlerde bitiyor yakacak. Yine donuyorum. Beni Ağustos'tan beri süründürdüğü için onu Allah'a havale ediyorum.